Evet, bir gül. Herkesin derdi kendine demiştim ya. Yani kimse benim sorunum daha büyük, öbürünün daha küçük diye kıyaslama yapmasın. Kimsenin kendi sorunuyla başkasınınkini kıyaslamasın. Birgül'ün sorunu da dişlerinin daha 39 yaşında çok erken dökülmesi. Bir süre önce yapılmış ama onlar da dökülmüş. Sosyal güvenlik tarafından yapılacak ama orada da 4 yıl geçmesi gerekiyormuş. Kendimi çirkin hissediyorum kocama karşı, sosyal ortamlarda, çocuklarıma vesaire diye bize geldi. Dişlerim yapılırsa kendimi daha iyi hissedeceğim dedi. Biz de peki nazımızın geçtiği hekimleri arayalım, bakalım bize kim dönecek dedik. Biliyorsunuz bir hekimimiz de dönmüştü bize. Bakalım Birgül'ün hayatında nasıl bir değişiklik yaratabileceğiz. Siz bu sorunu çok küçük görebilirsiniz ama sorunu yaşayan kişi için bu dünyanın en büyük problemi olabilir.
Çok doluyum yani bugün çok sinirli, çok doluyum. Çevreden eşimi dolduruyorlar.
Küçük bir dokunuş bir insanı hayata döndürebilir. Birgül Hanım gülüşünü saklayarak yaşamak istemiyor.
Dişlerim olmadığı için, kendimi kötü hissettiğim için eşime karşı, çocuklarıma karşı özgüvenim yok, yüzlerine bakacak yüzüm yok.
Özgürce gülebilecek mi?
Bundan sonra hiç kimseye cevap vermeyeceğim. Kimseye de kulaklarımı herkese tıkadım. Küsen küser, kızan kızar.
Kocası ile barışacak mı?
Eşim için, çocuklarım için, ailemde mutlu olmak için ben bunu yaptım. Otelde kaldım.
Ama ben buradan Mikail'e de söylüyorum. Bunda kötü bir şey yok. Biz burada bir aile gibiyiz.
Birgül'ü bekleyen yenilikler neler? Birazdan.
Şimdi Birgül'ün sorunu sadece görsel değil. Ben 3 ay o diş işte implant yapımı sırasında dişlerim olmadan yaşadım. Yani karnı acıkacak diye bir insan strese girer mi? Ben giriyordum. Tabii. Çünkü yiyemeyeceğim. Biliyorsunuz yani işte ya yoğurt yiyeceksiniz ya çorba içeceksiniz. Strese giriyordum. 3 ay sadece. O yıllardır böyle yaşamak zorunda. Yiyemiyor, içemiyor, efendim öğütemiyor, dişleri işte onları falan bir sürü şey var. Bu da görsellik ikinci sırada geliyor ama orada da kadınsı duygular öne çıkıyor. Şöyle ki kocam beni beğenmiyor. Gülersem mahcup olacağım. Evet. Ben gülmüyordum. Bana niye fotoğraflarda gülmüyorsunuz? Diş yok ağzımda, nasıl güleyim? Yani aynı şey Birgül için de geçerli. O yüzden Birgül, kocanla barıştın mı?
Evet, arayı uydurduk.
Heh.
Yani aslında eşim bu kadar tepki vermezdi. Ben buna eminim. Çünkü o da beni düşünüyor. Ama çevrenin ona dışarıdan şey yaptığı için, tepki verdiği, gösterdiği için o da bana tepki gösterdi.
Dolduruşuna geldi.
Buna inanıyorum yani.
Ama o da ben yaptırınca o da sevinecek. Buna da inanıyorum. Çünkü yaptırma durumum yok. Ben burada durumum iyi desem yalan olur. Ben İstanbul'da kiradayım. Hani oradan diyorlar ya bir de yorumlarda var ağlıyorsun işte biz de geliriz diş yaptırırız gibisinden.
Yok öyle değil efendim, olay o değil.
Yorumlar var. Benim gerçekten hani maddi durumum iyi olsaydı buraya çıkmazdım. Bu kadar insanı da burada programda şey yapmazdım. Ama ben ekip olsun, sizler olsun ben çok memnunum. Kızlardan çok memnunum. Bana çok iyi davrandılar. Teselli verdiler. Biraz onları yordum burada. Eşimin bana şey yaptığı için, tepki gösterdiği için ben de onlara biraz onları yordum.
Kocası almıyordu eve. Biz bir gece otelde misafir ettik tabii.
Aa, tabii. Aa.
Bayağı önce bayağı bir tepkiliydi.
Yordum yani.
Sonra sonra peki hafta sonu ama gittin eve artık yani Allah korusun hani kaş yapalım derken göz çıkarmayalım.
Evet. Hafta sonu gittim eve eşimle, çocuklarımla. Daha doğrusu annem de geldi buraya da. Annem hani babam rahatsız olduğu için geldi. Onlarla da görüştük. Onlar da biraz şey yaptı. Biraz daha iyi, olumlu.
Peki çünkü buraya gelme sebeplerinden biri de önce tabii sağlık, sonra görüntü, aman evliliğim yıkılacak. Hani ben kocama bu yüzden yakın duramıyorum, işte gülemiyorum, beni beğenmiyor zannediyorum. Allah korusun kocam acaba evliliğim mi yıkılır diye gelmişti. Kaş yaparken göz çıkarmayalım efendim. Şimdi biz geçen hafta biliyorsunuz bir muayeneye götürmüştük, göndermiştik. Birgül'e şimdi bir diş provası yapıldı. O diş provası anları gelsin ekrana ve o anlar bile Birgül'ü mutlu etmeye yetti, inanın bana.
Gülüşünden utanan Birgül Naz, tüm sosyal hayatından ve evliliğinden gün geçtikçe uzaklaşıyordu. Programımıza özgüvenini kazanmak için başvuran Birgül'ün mutluluk yolculuğu devam ediyor.
Çocuklarının okuluna gidemeyen, evliliğinde kocasından saklanan, özgüvenini kaybetmiş bir kadın Birgül Hanım. Programımızda ben kadınlığımı hissedemiyorum, yuvamın yıkılmasını istemiyorum diyerek başvuru yapmıştı. Bugün kozmetik diş hekimi Doktor Abdülkadir Narin hocamızla tedavimize ikinci ve en büyük adım atmaya geldik. Öyleyse yolculuğumuz başlasın.
Geçen geldiğinizde ölçülerimizi almıştık, fotoğraflarımızı çekmiştik. Şimdi o ölçüler ve fotoğraflar doğrultusunda bir ön tasarım yaptık. Bu ön tasarımı ağızda göreceğiz. O noktada belli düzeltmelerimiz olacaktır. Bir dahaki görüşmemizde de inşallah dişli haline artık kavuşturmuş olacağız sevgili Gül Bey.
Gülüşümü saklamayacağım. Çok mutluyum.
Artık elini kapatmadan gülebileceksin.
Bugün çok mutluyum. Dişlerimi taktım. Çok güzel oldular. İnşallah pazartesi takmak dileğiyle. Hocamız da çok sağ olsun güler yüzüyle. Çok mutluyum. Anlatayım, şu andaki duygularımı anlatamıyorum.
Bugün Birgül'e bir prova yaptık dişleriyle ilgili. Orada belli ölçümler yaptık. Yüzüyle uyumu yakalama adına, gülüşünü geliştirme adına belli fotoğraflar çektik o yaptığımız ön tasarıma göre. Aslında bugünkü kısmı birazcık gülüş tasarımıyla geçti. Bir dahaki görüşmemizde de bu tasarım doğrultusunda gelecek olan dişlerini inşallah takmış olacağız. Birgül bu tasarım halinden de oldukça memnunum. Bir değişiklik yapmayın, bunu takın diyor ama birazcık daha üzerinde küçük çalışmamız gerekiyor. Durum budur.
Evet. Birgül yarın inşallah buraya yeni dişleriyle gelecek. Diş bulguru yapacağız. Ona <laughs> diş buğdayı yapacağız. Birgül ne hissediyorsun peki? Vallahi gözlerin içi gülmeye başladı bile.
Çok mutluyum gerçekten.
İnşallah o eli de olmayacak bundan sonra ağzında.
Dün cumartesi dişlerimi orada bıraktım. Çok üzgünüm. Yani çok güzeldi. Yani deneme sürecinde eğer yapılan dişler buysa ben bir sonrakini düşünemiyorum.
Yani provadaki bile bu kadar güzelse diyorsun.
Çok güzeldi. Evet.
O zaman diş hekimi Abdülkadir Narin'e, estetik diş hekimi, çok teşekkür ediyoruz kendisine. Daha teşekkür edeceğiz tabii de bu kadar gözlerin içi gülerek bize gelmesine vesile olduğu için. Hekimliğin galiba bazı mesleklerin şeyleri oluyor. Ne derler ona? Yaptığınız işin
Manevi tatmini de çok önemli.
zekatı oluyor, zekatı.
Tabii. Tabii.
Zekatı yani bazen işte böyle yaptıramayanlar için elinizi taşın altına koyarsanız o da işinizin zekatı gibi düşünmek lazım. Kendisine Abdülkadir Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Peki Cuma günü eşinle neyse arayı düzelttiniz. Gittin. Sonra peki ne konuştunuz? Yani ne dedi? Ben seni aslında karıcığım böyle de seviyordum, böyle de beğeniyordum. Sen benim başımın tacısın filan dedi mi?
Yani ben buraya habersiz geldiğim için asıl ona biraz şey yaptı. Bana demeden gittin. Tabii ki deseydim izin vermeyeceğini biliyordum. O yüzden ona bir sürpriz gibi bir şey oldu tabii ki.
Büyük cesaret ama ya.
Evet, evet
Çok büyük cesaret.
Evet,
Yani ekranlara
gerçekten öyle.
cesaretim çok. Benim
çıkıyorsun, kocam bir açıyor televizyonda karısı. Bir de Gerçeğin Peşinde programında.
Karısı. Ve dişlerim olmadığı için kocam beni sevmiyor.
<laughs> Aynen.
Ben ilk duydum da eyvah eyvah demiştim zaten ama
Evet.
Vallahi büyük cesaret gerçekten
neyse benim korktuğum kadar ciddi olmadı.
Fakat şöyle de bir şey var.
Birgül.
Demek ki Birgül de aslında kaç yıllık evlisiniz?
18.
18 yıllık kocasının huyunu suyunu biliyor.
Tabii.
Nabzını biliyor. Yani bu adam bugün kızar ama yarın Affeder, efendim kötü bir şey yapmaz, bana hani zarar vermez diye biraz da huyunu suyunu biliyor. Yarın Birgül'ü inşallah buradan gülerek uğurlayacağız. Ama ben kocanı da merak ediyorum, bekliyorum buraya. O da gelsin yani. Bir de nasıl görecek sana, ne diyecek onu da çok merak ediyorum. Evet, yarın o zaman bekliyoruz merakla.